Selamünaleyküm arkadaşlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr duasıyla başlayalım inşallah. Allah'ım kolaylaştır, zorlaştırma ve işimizi hayır ile tamamla. Değerli arkadaşlar, ben Yakup Hoca, bir İmam Hatip Ortaokulu'nda din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeniyim. Aynı zamanda uzun bir süredir de çeşitli platformlarda, çeşitli mecralarda AÖF İlahiyat Ön Lisans öğrencileri ağırlıklı olmak koşuluyla Arapça derslerine devam etmekteyim. Malumunuz pandemi süreciyle birlikte arkadaşlar, özellikle WhatsApp gruplarından, Telegram gruplarından ve çeşitli platformlardan da bu süreçte de boş durmadık ve AÖF İlahiyat Ön Lisans öğrencilerine ders vermeye devam ettik arkadaşlar. Bu platformlarda ders verdiğimiz öğrencilerimizin bizden ricası üzerine de böyle bir kanal kurmaya karar verdik. Arkadaşlar, kanalımızda amacımız, hedefimiz gerçekten sizlere yeni müfredata uygun bir şekilde İlahiyat Ön Lisans'ın derslerini anlayarak, kavrayarak, konuları öğrenerek sınavlara hazırlanmanız ve gerçekten sınavları güzel bir şekilde, başarılı bir şekilde geçmeniz için gayret edeceğiz inşallah arkadaşlar. Amacımız gerçekten sadece sınav değil, sınavı da kazanmak ama aynı zamanda Arapçayı da bir nebze olsun öğrenerek, Arapçadan zevk alarak yolumuza devam etmek arkadaşlar. Bu dönem kanalımızda 2022 bahar döneminin Arapça 2 ve 4 kitapları derslerinin konuları işlenecek arkadaşlar. Malumunuz ön lisansta birinci dönem birinci sınıflar için Arapça 1, ikinci sınıflar için Arapça 3 kitaplarının konuları işleniyor. İkinci dönem ise birinci sınıflar için Arapça 2, ikinci sınıflar için de Arapça 4 kitapları işleniyor. Biz bu dönem öncelikle Arapça 2 ve 4'ü önceliyoruz. Çünkü onların sınav tarihleri daha yakın arkadaşlar.
Kanalımızda videolarımızın yanı sıra arkadaşlar canlı derslerimiz de olacak inşallah. Şunu özellikle belirteyim. Kanalımızda videolarımız hiçbir zaman ücretli olmayacak. Ben bugün de bundan sonra da sizlerden hiçbir şekilde ücret talep etmeyeceğimi beyan ediyorum arkadaşlar. Eğer bu sözümü olur da bir gün unutursam lütfen bana hatırlatın. Çünkü insan unutmak ile illetli bir varlık arkadaşlar. Sizlerden bir ücret talep ediyorum. O da şu arkadaşlar. Videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi ve yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmanızı bekliyoruz. Ama sizlerden talep ettiğim gerçekten samimi bir şekilde en büyük ücret arkadaşlar sadece samimi dualarınızdır. Yaklaşık olarak 3 senedir ben bu dersleri gerçekten severek, isteyerek, hiçbir ücret beklemeden yapıyorum arkadaşlar. Gönüllü yapıyorum. Öğrencilerimin yapmış olduğu dualardan daha büyük bir ücrette gerçekten görmedim, duymadım, bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ilerleyen süreçte İmam Hatip Ortaokulu'na yönelik videolarda yüklemeyi düşünüyorum. Çünkü ben İmam Hatip Ortaokulu'nda bir öğretmenim. İmam Hatip Ortaokulu'nda da Arapça derslerine girdim. Elimden geldiğince Arapça konusunda İmam Hatip Ortaokulu'na yönelik de bir şeyler ilerleyen süreçte hazırlamayı düşünüyorum. Ama şu an önceliğim gerçekten Arapça 2 ve 4, daha sonra da yaz okuluna yetiştirmek suretiyle Arapça 1 ve 3 dersleri olacak inşallah arkadaşlar. Şuraya bir not yazdım. Bunu da söyleyip tanıtım videomuzu bitirelim. Arapça asla zor değil arkadaşlar. Sadece her dilde olduğu gibi biraz emek, biraz çaba istiyor arkadaşlar. Biraz da devamlılık, süreklilik istiyor. Sizlere Arapçayla haşır neşir olduğunuz, Arapçadan gerçekten zevk aldığınız, öğrenmeye başladığınız sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Selametle arkadaşlar.